Arkadaşlar merhabalar, ben Çevrimiçi Dershane kanalından fizik öğretmeni Sefa Yozgat. 3 Adım TYT Fizik kitabının elektrostatik konusunun ikinci adım sorularını çözmeye gayret edeceğiz bu videomuzda. Birinci sorumuza bakacak olursak 2R ve 3R yarıçaplı yalıtkan demiş, hemen altını çiziyorum. Yalıtkan nötr X ve Y küreleri birbirine sürtülerek elektrikleniyormuş. Olay sonunda X'in yükü artı Q olduğuna göre Y'nin yükü ne olur? Arkadaşlar sürtünme ile elektrikleniyor yalıtkan. Ne diyeceğiz? X'in yükü artı Q ise bir önceki soru çözüm videosunda söyledik. Bunların yük büyüklükleri eşit ve zıt yükle yükleniyor olmaları gerekir. X'in yükü artı Q, Y'nin yükü eksi Q olmak zorundadır. X'in verdiği elektron nedir? 1 ise X de burada artı 1 ile yüklenmek durumunda olur. Yani Y'nin yükü eksi Q olur diyeceğiz. Devam edelim arkadaşlar. İkinci sorumuz, iletken X küresi iletken Y küresine dokundurulduğunda Y küresinin yük işareti değişiyormuş. Şimdi bir tane kürem var. Diğer bir kürem var. Bunlar birbirine temas ediyorlarmış. X küresinin, özür dilerim, Y küresinin yük işareti değişiyor. Örnek veriyorum, bu X, bu Y olsun. X'in yükü artı 8Q olsun. Y de eksiyle yüklü olmak zorunda. Neden? Çünkü arkadaşlar şunu biliyorum, Y'nin yük işareti değişiyor demiş. Y artıyla yüklü olsaydı X ile Y temas ettiğinde sonuç yine artı olacaktı. Yani burada şunu diyeceğim. Y kesinlikle nedir? Eksiyle yüklüdür diyeceğiz. Bakalım X'in yarıçapı Y'ninkinden büyüktür denilmiş. Kesinlik sorulmuş. Kesinlikle doğrudur dediği için ben bu bilgilerden X ve Y'nin yarıçapına ulaşamam. Bu yüzden birinci öncülüm yanlış. İkinci öncül, X'in ilk yük miktarı Y'ninkinden büyüktür. Arkadaşlar X, Y'yi önce nötr yapmış, daha sonra da artıyla yüklemiş. Bu yüzden X'in ilk yükü Y'nin ilk yükünden büyük olacak. Mesela örnek olarak şöyle verelim.
Bunların yarıçapları R'ye R olsun. Y'nin de yüküne eksi 2Q diyelim. Toplam yüküm ne gelir? Eksi 8Q artı eksi 2Q'dan artı 6Q gelir. Toplam yarıçapım kaç geldi? 2R. Oranladım. 3Q bölü R. Yani her R başına kaç düşüyormuş? 3Q. Y'nin yükü artı 3Q, X'in yükü artı 3Q olur. Yani X'in ilk miktarı Y'ninkinden büyüktür. 3. X'in yük miktarı azalmıştır. Arkadaşlar zıt yüklü ve X de yükleniyor. Şimdi baktığımda Y ne olacak? Nötr olacak. Y'nin nötr olması için ne yapması gerekir? Y'nin X'e elektron vermesi gerekir. Tam tersi durum da oluşabilirdi. X eksi Y artı. Bu durumda Y'nin eksiyle yüklenmesi için de ne diyeceğiz? X elektron verecekti. Her halükarda X'in yükü azalmış olur. Bu yüzden 3. öncülümde kesinlikle doğrudur diyeceğim. E şıkkı 2 ve 3 cevabımız olur. Üçüncü sorumuz artı Q yüküne sahip iletken X küresi önce Y sonra eksi Q yüküne sahip Z'ye dokundurulmuş ve nötr olmuş. Buna göre ifadelerinden hangileri kesinlikle doğrudur? Şunu biliyorum. X'in son durumda Z'ye temas ettiğinde yükünün artı Q olması gerekir. X son durumda artı Q yüküne sahipse Y ile bir yük alışverişine girmemiş. X'in Y ile yük alışverişi yapmaması için Y'nin kesinlikle artı yükle yüklenmiş olması gerekir. Örnek veriyorum, burada X'in yarıçapı R olsun, Y'nin yarıçapı 3R olsun. X'in yükü artı Q, Y'nin yükü de artı 3Q. X ile Y burada birbirlerine temas ettiklerinde yük kapasiteleri eşit olduğu için burada bir yük alışverişi olmaz. X'in son yükü yine gelip artı Q olur ve Z'ye temas ettiğinde nötr olur. Arkadaşlar X ile Z'nin yükleri zıt olduğu için ne diyeceğiz? Burada durum nötr oluyor ve Yarıçaplar önemsiz. Çünkü yük büyüklükleri birbirine eşit ve zıttır. Hangileri kesinlikle doğrudur denilmiş. X'in yarıçapı Z'ninkine eşit. Bunu bilemiyorum. X ile Z her halükarda temas ettiğinde artı Q eksi Q ile temas ettiğinde ne olacak? Nötr olacak. Bu yüzden A şıkkı yanlış. X'in yarıçapı Y'ninkine eşit. Tam tersi bir durumu da örnek olarak verdim. R'ye 3R. Bu durumda da yük alışverişi olmadı. B şıkkı da olmaz. Y'nin yarıçapı Z'ninkine eşit. Bu durum hakkında hiç yorum yapamıyorum. D şıkkına bakalım. Y'nin başlangıçta yük işareti artıdır. Arkadaşlar Y artı olmasaydı kesinlikle X'in yükü değişecek ve temas ettiğinde Z ile nötr olmayacaktı. Bu yüzden D şıkkı kesinlikle doğrudur diyeceğiz. E şıkkına da bakıp öyle geçelim. Y'nin başlangıçta yük işareti eksidir. Y eksi olsaydı arkadaşlar ne diyecektik? X'in yükü artı Q olmayacaktı. Bu yüzden E şıkkı yanlış olur diyeceğiz. Dördüncü sorumuz artı yüklü M küresi K ve L kürelerine dokunacak şekilde aralarına bırakılıyor ve M küresi nötr oluyormuş. Buna göre KL'nin yük değerleri verilenlerden hangileri olabilir? Şimdi M'nin yükü artı, demek ki K ile L'nin toplamı eksi gelecek ki M bunlara temas ettiğinde kendini de nötrleyecek, sistemde nötrlenecek. K, L, M nötr olacak. Birinci öncülde K eksi 2Q, L eksi Q. Burada K ve L neyle yüklü? Eksiyle yüklü. M'ye de artı 3Q dersem temas durumunda ne olur arkadaşlar? Bunlar gelip nötr olabilir. İkinci öncülüm K artı 2Q, L eksi Q, K da artı 2Q'ymuş. M de artıyla yüklü. Zaten K ile L'nin temasında artı yüklü bir sonuç çıkar. M de gelirse daha da fazla artı yük sisteme girmiş olacak. İkinci öncülde K, L, M'nin nötr olma ihtimali yok. Çünkü artı yük eksiden fazla. Üçüncü öncülüm bakıyorum L eksi 2Q, K da artı Q. M'nin artılık durumunu bilmiyorum. Ben M'ye artı Q dersem, bunu maviyle yazayım. M artı Q ile yüklü, K artı Q ile yüklü, L eksi 2Q ile yüklü. Temas ettiğimde bunlar nötr olabilir. Yani 1 ve 3. öncül doğru olabilir. Dördüncü sorumun cevabı D şıkkı olur. Beşinci sorumuza bakalım. Şekildeki özdeş elektroskopları birbirine bağlayan iletken tel üzerindeki anahtar kapatılmış. Yani buradan artık yük alışverişi mevcut. Buradaki teta açısı önce azalıp sonra artıyor. Teta açısının azalması demek buradan X'in yük büyüklüğü fazla, bu bir. 2, X ile Y zıt yüklü. Artı yüklü iki elektroskop birbirine değseydi burada yapraklar tamamen kapanma durumu olmazdı. Şöyle X'in yükü fazla dedik. X'ten Y'ye bir yük geçişi olabilir. Y'den X'e bir yük geçişi olabilir. Şimdi öncüllerime bakayım. Birinci öncül başlangıçta alfa teta'dan büyüktür. Evet, X'in yükü fazla olacak. Daha sonra Y'yi kendi yüküyle yükleyeceği için buradaki X'teki yük yani Qx Qy'den büyük olur. Qx Qy'den büyükse alfa da teta'dan büyük olur. Birinci öncülüm doğru olur. İkinci öncülüm alfa azalır. Evet, X'in yükü azalır. Çünkü ya X'ten yük alacak ya da özür diliyorum ya Y'den elektron alacak ya da kendisi eksiyle yüklüyse Y'ye elektron verecek. Bu yüzden X'in yükü azalır. Yük azalırsa alfa açısı azalır diyeceğiz. Devam edelim. İlk durumda X ile Y zıt işaretidir. Zaten söyledik. Teta'nın tamamen kapanıp geri açılabilmesi için X ile Y'nin zıt yüklü olması gerekir diyeceğiz. Beşinci sorumuz 1, 2 ve 3 yani E şıkkı olur. Altıncı sorumuzda sürtünmesiz yatay yalıtkan düzleme sabitlenen yüklerden X ve T artıyla yüklüymüş. Hemen yanlarına ekliyorum arkadaşlar. Y ve Z ise eksiyle yüklü. Z yükü serbest bırakıldığında hareket yönü aşağıdakilerinden, bu sistemdekilerden hangileri olabilir denilmiş. Şimdi şu duruma kesinlikle bakalım. Y ile Z aynı yükle yüklendiği için burada şöyle bir durum oluşur. Y, Z'yi aşağıya doğru iter.
X ile T'nin yük büyüklüklerini bilmiyorum. Eğer X'in yükü T'nin yükünden büyük ve aralarındaki mesafe eşitse X kendisine doğru Z'yi çekeceği için bileşke elektriksel kuvvet bir yönünde olabilir. Eğer T X'e rağmen Z'yi kendisine doğru çekerse bileşke elektriksel kuvvet iki yönünde de olabilir. Fakat burada Y Z'yi ittiği için 3 numaralı görsel olamayacaktır. Doğru cevabım 6. sorumun doğru cevabı B şıkkı olur. Yani 1 ve 2. 7. sorumuza bakalım. Topraklanmış iletken Y cismine artı ile yüklü X elektroskobu yaklaştırılmış, hangileri söylenebilir? X elektroskobu artıyla yüklü olduğu için Y'nin sol tarafı eksiyle yüklenir, sağ tarafı artıyla yüklenir. Fakat toprak bağlantısı olduğu için Y'nin sol tarafı etkiyle elektriklenir. Bu yüzden burası nötr olmaz. Fakat Y'nin sağ ucuna nedir? Topraktan bir elektron geçiş olur. Buna göre hangileri söylenebilir? Y'den toprağa eksi yükler geçer denilmiş. Yanlış. Artı yükler zaten hareket edemiyor. B şıkkı Y'den toprağa eksi yükler geçer. Dedi ki topraktan elektronlar geçebilir. C şıkkı topraktan Y'ye artı yükler geçer. Bu durumda oluşmuyor. D şıkkı X'in yaprakları biraz açılır. Şimdi bakalım arkadaşlar, Y'nin sol tarafındaki eksi yükler X elektroskobunun topuzundaki elektronları aşağıya doğru itip yapraklarda bulunan elektron miktarını artırır. Hala yapraklarım artıyla yüklü düşünelim. Ama topuzdan gelen eksiler yapraklardaki artılık miktarını düşürdüğü için burada yapraklar biraz daha açılır demek yerine biraz kapanır dememiz daha doğru olur. 7. sorumuzun cevabı E şıkkı olur diyelim. 8. sorumuz, eşit bölmeli yalıtkan düzleme yerleştirilen yüklerden A noktasındaki Q yüküne F elektriksel yükü etki etmektedir. Şimdi duruma bakalım. Buradaki artı Q yüküm A noktasındaki artı Q'yu bir birim aşağıya itsin.
A yükünü, A noktasındaki artı yükünü soldaki eksiyle yüklü olan cismim bir birim kendisine doğru çeksin. Burada bileşke kuvvetim ne tarafa doğru olur? Burada aşağıya doğru olur. Soruda bana denilmiş ki bu F B noktasına yeni bir cisim daha getir. Artı 2Q olsun. Burada bileşke elektriksel kuvvetin yönü ve büyüklüğü nasıl değişir demiş. Şimdi arkadaşlar aşağıya doğru bir birimim var. Sistemde burası değişmedi. Sağa doğru bir birimim var. Burada artı 2Q A noktasındaki artı yüklü cismi 2 birim yukarıya doğru iter. Vektörlerden hatırlayalım. Aşağıya doğru bir birim gitti. Yukarıya doğru bir birim gitti. Yukarıya bir birim, sağa bir birim. Buradaki bileşke vektörüm ne gelir? Şekildeki çizdiğim gibi gelir. Bakıyorum ilk durumda çizdiğim F ile bu F aynı. İkisi de kök 2 birim. Yani F'in büyüklüğü değişmez. Son durumdaki bileşke F'imle ilk durumdaki bileşke F'im büyüklük olarak birbirine eşit. Fakat yönleri nedir? Farklıdır. Doğru cevabım yönüm değişir, büyüklüğüm değişmez olacak. Yani E şıkkı. Son ve 9. sorumuza bakalım. Şekildeki Q1 ve Q2 yükleri sabitlenmiş olup A noktasında bileşke elektrik alan E'dir. Arkadaşlar elektrik alan artıdan eksiye doğrudur diyeceğiz. Buna göre Q1 ve Q2'nin yük işaretleri hangileri olabilir denilmiş. Şimdi Q1'in yükü artı, Q1'in buradaki elektrik alanı sağa doğru, Q2'nin de yüküne artı verilmiş. Q2'nin de elektrik alanı sola doğru olursa ve Q1 büyüktür Q2 dersek elektrik alanın yönü şekildeki gibi olabilir. Yani birinci öncülüm olabilir. İkinci öncülüme bakıyorum. Q1'in yükü artı Q. Q1'in yükü artı Q ise elektrik alanı nedir? Sağa doğru. Q2 ne tarafa doğruymuş? Q2'nin yükü de eksiymiş. Elektrik alanda artıdan eksiye doğru dedik arkadaşlar. Yani Q2'nin de burada elektrik alanı ne tarafa? Sağa doğru, artı x yönüne doğru olur. Bileşke elektrik alan şekilde verilen gibi olduğu için ikinci öncülümde olur diyeceğiz. Üçüncü öncülüme bakacak olursam şurayı temizleyelim.
Q1'in yükü eksi. Q1'in yükü eksi ise arkadaşlar Q1'in elektrik alanı sola doğru olur. Q2'nin de yükü artıysa kendisinden dışarıya doğru olur. Q2'nin elektrik alanı da şekilde çizdiğim gibi olacak. Sola doğru olacak. Q1 ve Q2'nin bileşke elektrik alanının yönü sola olur. Şekildeki gibi olmaz. Bu yüzden 3. öncülüm doğru olmayacak. 9. sorumuzun cevabı D şıkkı 1 ve 2 olur diyeceğiz. Arkadaşlar elektrostatin ikinci adım sorularını da bitirmiş bulunuyoruz. Hepinize başarılar diliyorum. Bizleri Instagram hesabımızdan takip etmeyi, videoların altına yorum yapıp abone olmayı unutmayın. Hepinize kolay gelsin diyorum. Görüşmek üzere.